Bu videoda evde yapılan desülfatör cihazlarının hatalarını, yanlışlarını, tehlikelerini ve zararlarını konuşacağız. Normalde bir fan kondansatörü, bir tane köprü diyotla yapılan bu cihaz, gerekli önlemler alınmaz ise hem akümüze zarar verir, hem de elektrikte şiddetle çarpılmamıza sebep olur. Hem şok voltaj yükselmeleri hem de şok akım yükselmeleri meydana gelir. Hatta akım 1-1,5 kiloampere kadar yükselebilir. Bu ise akü içerisindeki bağlantıların kopmasına, blokların çökmesine neden olur. Maalesef bu ise akülerin artık kullanılamaz hale gelmesine neden olur. Bu projede kullanacağımız elemanları görelim. Gaz deşarj tüpü yani parafotür.